Adana'nın sıcağı Mimarlık Fakültesi'nin yoğunluğuyla birleşince ortaya nasıl bir yolculuk çıkıyor dersiniz? Bugün yanımda Adana'da mimarlık okuyan Begüm var. Onunla hem mimarlık öğrenciliğinin, mimarlıkta öğrenci olmanın keyifli yanlarını, hem şehrin ilham veren dokusunu, hem de geleceğe dair hayallerini konuşacağız. Sizi samimi, ilham verici bir sohbete bekliyoruz. Hazırsanız başlayalım. Begüm'cüm hoş geldin.
Hoş buldum.
Mimarlık okumaya karar verdiğinde seni en çok etkileyen şey ne oldu?
Eee, dünyada bir eser bırakmak, eee, ileride ben vefat ettiğimde adımın yaşaması fikri aslında bana çok hoş gelen bir fikir. Aynı zamanda mimarlık biraz, eee, talep doğrultusunda olduğu için insanların böyle heyecanla gelip bir şeyler yapalım dediğinde o ürünü gördüklerindeki mutluluğu da aslında yaşamayı çok istedim. Bu yüzden mimarlığı tercih ettim.
Yani geleceğe dair bir eser bırakmak seni çok heyecanlandırıyor.
Evet.
Bunları peki, e, ikinci sınıftasın değil mi?
Evet.
E, şu ana kadar ortaya çıkan projelerinde hissetmeye başladın mı?
Ben çok mutluyum projelerimden. <laughs> Umarım hocalarım da öyledir. <laughs> Bence güzel işler yapacağımı düşünüyorum ileride.
Üretim sürecinde okulda seni en çok zorlayan ders ya da proje hangisi?
Bence bütün mimarlık öğrencilerini zorlayan proje dersi. Beni de çok zorladı. Gerek her derse bir maket götürmek, sürekli çalışmak o ders için, eee, sürekli kritiklerden sonra bir şeyleri değiştirmek, revize etmek insanı çok yoruyor. Ama sonunda çok keyif de aldığım bir ders. Ama genel olarak en çok zorlandığım ders proje dersi, evet.
Proje dersi. E, proje dersinde, e, genelde bireysel mi çalışıyorsunuz, ekip çalışmasıyla mı?
Eee, gruplara ayrılıyoruz. Eee, sadece ama hocamız bireysel olarak bize yardımcı oluyor.
Hımm. Sonuçları bireysel teslim ediyorsunuz, eee, ama ekip çalışması da, eee, bizde şey olurdu, sizde de oluyor mu bilmiyorum.
Evet.
Proje içinde de bazen belli görevleri grup halinde yapıp sonra projeye yansıdığı kısmını herkes kendi teslim ederdi.
Hı hı. Evet.
Muhtemelen aynı şekilde devam ediyorsunuz.
Evet, evet, bizde de aynı şekilde.
Sana spesifik bir soru. Bir mimarlık öğrencisi, çantanda olmazsa olmaz. Üç tanesini sayabilir misin bana?
Bir, metre. İki, tabii ki maket bıçağı. Her an ne olacağı hiç belli olmuyor. Üçüncüsü de yapıştırıcı diyebilirim.
Eee, metre, lazer metre mi, normal fizik?
Yok, daha biz lazere geçmedik.
<laughs>
Normal metre, çantaya atmalık. <chuckles>
Eee, Begüm'cüm, okuduğun şehir, eee, şu anda yaşadığın şehir Adana, senin mimarlık bakış açına nasıl ilham veriyor? Tasarımlarına nasıl yansıyacağını düşünüyorsun?
Evet. Eee, tasarımlarda aslına bakarsanız çok fazla yararlanıyoruz. Adana'nın eski tarihi dokusunu falan zaten hocalarımız da aynı şekilde araştırmamızı çok istiyorlar.
Hı hı.
Eee, bu yüzden aslına bakarsanız hani tarihi bir çalışma yaptığımız zaman aslında onlara ayak uydurmaya çalışıyoruz biraz. Yani aslında o zamanla biraz modernleşmeyi birleştirmeye çalışıyoruz.
Anladım. Yani Adana'nın modern yüzünün ulaşım kolaylığını da, e, öğrencilik hayatında yaşıyorsun, bunun konforunu da.
Evet, evet.
Tarihi doku olarak Adana'da nereler var?
E, Tepebağ Höyüğü var. Bu Göbekli Tepe gibi eski bir höyük aslında. Yeni kazı çalışmaları vesaire yapılıyor.
Hı hı.
Eee, onun dışında çok güzel konakları var. Eee, Ata- Evet, evet.
Sivil mimari o zaman çok fazla.
Eee, Atatürk'ün yaşadığı bir ev var, şu an müze hâlinde. Öyle yerleri çok fazla Adana'nın aslına bakarsanız.
Çok güzel. Peki, eee, biraz da öğrencilik hayatını sorayım Adana'da.
Evet.
Eee, neler yapmak keyif veriyor sana? Eee, tabii projelerinden kalan zamanlarda.
Evet. <chuckles> Adana çok sosyal bir şehir. Bu yüzden çok seviyorum öğrencilik hayatını.
Hı hı.
Ama tabii ki yine ulaşım açısından zor çünkü büyük bir şehir. Eee, bir ucundan bir ucuna gitmek otobüsle, ulaşım araçlarıyla bir saatten fazla oluyor.
Hı hı.
Onun dışında sosyal, geziyoruz, görüyoruz, öğreniyoruz.
Toplu taşıma o zaman rahat, ııı, Adana'da, sıkıntı yaratmıyor.
Evet, evet. Rahat.
Kampüs içerisinde bir ring gibi bir toplu taşıma var mı?
Evet, kampüs şöyle diyeyim, yurtta konaklayan öğrenciler için okuldan direkt yurda giden ücretsiz belediyenin sağladığı ringler mevcut. Onun dışında kampüsün dışarısına ücret vererek öğrenci kartlarıyla ulaşım sağlıyoruz.
Hı hı. Çünkü mimarlık öğrencisinin elinde mutlaka maketi, T cetveli, bazukası olacağı için, eee, rahat Evet, evet, rahat kullanacağın bir, eee, toplu taşımanın olması çok elzem.
Evet. Ve kırtasiyeyle bir mekik döşüyoruz arada.
Peki, başka senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, sevenler okuyabilir, <chuckles> sevmeyenler tercih etmesin.
<chuckles> Tavsiye ediyor musun yani?
Ben tavsiye ediyorum çünkü ben gerçekten severek yazdım bu bölümü.
İsteyerek gittin.
Evet ve isteyenlerin gerçekten yapabileceği, çok zevk alabileceği bir bölüm. Ama bir buna karşılık da sevmeyenlerin yapamayacağı bir bölüm olduğunu düşünüyorum.
Çok haklısın.
O yüzden seven, isteyen herkesi bu bölüme bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Eee, bugün Begüm'le mimarlıkla ilgili kısa bir söyleşi yaptık. Görüşmek üzere.